Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın on nolu iş kolunda çalışan değerli arkadaşlar, yaşadığınız mahkeme sürecini en başından itibaren sizlere aşama aşama, aşama detaylı bir şekilde anlatma gayretinde olduk. En son on üç Eylül tarihli duruşmada yaşananları sizlerle paylaşmıştık ve yirmi Ekim'de e, neler olabileceğini de az çok görüşlerimizi iletmiştik. E, hemen hemen tahmin ettiğimiz gibi oldu arkadaşlar yirmi Ekim tarihli duruşmada. Öncelikle şunu söyleyeyim, hakim aynı hakim devam ediyor. Evet, oturum açıldı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na yazılan yazı cevabının geldiği görüldü. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na yazılan yazı cevabının geldiği görüldü. Davacı vekilinin yirmi altı dokuz iki bin yirmi iki tarihli beyanlarını içeren dilekçesini sunduğu görüldü. Feri Müdahil, Teskop-İş Sendikası vekilinin Çalışma Bakanlığı'ndan gelen müzekkere cevabına ilişkin beyanlarının sunulması konulu dilekçesini sunduğu görüldü. Evet, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bir yazı yazıldığını bahsetmiştik arkadaşlar. Gelen cevabı yazıda iş kolu istatistiklerinde yüzde bir barajını geçen sendikalar olarak KOPİŞ, TESKOPİŞ ve Özbüro İş Sendikası'nın bildirilmiş olduğu, bu sendikalardan TESKOPİŞ ve Özbüro İş Sendikası'nın davada taraf olduğu, mahkememizce KOPİŞ Sendikası'na dava dilekçesi ile duruşma gününü bildirir, davetiyenin tebliğ edilmiş olduğu görüldü. Davacı vekilinden soruldu. Yani Tes-, Özbüro İş Sendikası vekili, Yargıtay bozma ilamındaki usulü eksiklik giderilerek taraf teşkili sağlanmıştır. Mahkemenizce alınan bilirkişi raporu doğrultusunda davamızın kabulüne karar verilmesini talep ediyoruz dedi. Yani Özbüro İş Sendikası yine kendi lehlerine karar verilmesini talep etti arkadaşlar. Davacı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı vekilinden soruldu. Önceki itirazlarımızı tekrar ediyoruz. Davanın reddine karar verilsin dedi. Bakın bu önemli arkadaşlar. Yani Çalışma Bakanlığı vekili e, davanın reddini istedi. Yani Özbüro İş Sendikası'nın yetkisi yok olduğunu beyan etti. Daha önceki gelişmeleri biliyorsunuz. E, Çalışma Bakanlığı istinafa da gitmemişti. Davalı Gençlik ve Spor Bakanlığı vekilinden soruldu. Önceki beyan ve itirazlarımızı tekrar ediyoruz. Davanın reddine karar verilsin dedik. Bakın bu da önemli. Gençlik ve Spor Bakanlığı vekili de dava reddedilsin, yani Özbüro İş Sendikası'nın yetkisi yok dedi.
Feri müdahil TESKOP İş Vekili Avukat Emel Kiraz Sencan'dan soruldu. Çalışma Bakanlığı'ndan gelen yazı cevabında da görüleceği üzere Özbüro İş Sendikası'nın çoğunluğu bulunmamaktadır. Çoğunluk TESKOP İş Sendikası'na aittir. Davanın reddine karar verilsin dedi. Evet, TESKOP İş Sendikası iki vekili vardı. Avukat Hasan Şahin de aynı yönde beyanda bulundu. Şimdi burada hemen Çalışma Bakanlığı'ndan gelen bir yazıdan bahsediliyor arkadaşlar. O yazı da şu. Bakın, yetki tespit raporu, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve iki Kasım iki bin yirmi, yirmi tarihli arkadaşlar. Yani e, TESKOP İş Sendikası ve Özbüro İş Sendikası iki Kasım iki bin yirmi tarihinde yetki tespiti için başvurmuştu ve Çalışma Bakanlığı da iki sendikaya da yetkiniz yok demişti. Bunun sayıları gör-, sayılarını görüyoruz arkadaşlar. on iki bin sekiz yüz elli işçi bildirilmiş iki Kasım tarihinde. KOP İş Sendikası'nın on bir üyesi varmış. TESKOP İş Sendikası'nın üç bin altı yüz yetmiş dört üyesi varmış. yüzde yirmi sekiz virgül elli dokuz. Özbüro İş Sendikası'nın da bin altı yüz on sekiz üyesi varmış. yüzde on iki virgül elli dokuz. Tüm Büro-Sen'in de bir üyesi varmıştı. Dolayısıyla yasanın aradığı yüzde kırk çoğunluğu arkadaşlar iki Kasım iki bin yirmi tarihinde TESKOP İş Sendikası ve Özbüro İş Sendikası sağlayamadığı için yüzde kırk çoğunluğu Çalışma Bakanlığı'nın iki sendikaya da yetkiniz yok demesinde bir aykırılık görülmemektedir. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bu beyanlardan sonra mahkeme hakimi gereği düşünüldü dedi. Taraf vekillerinde U Y A P'ta kayıtlı bulunan sendikalar hukukundan anlayan bilirkişilere itirazları var ise hangi bilirkişiye itiraz ettikleri konusunda mahkememize yazılı beyanda bulunmak üzere bir hafta süre verilmesine. Bu bir haftalık süre içerisinde arkadaşlar sendikaların bazı isimlere itiraz ettiklerini haberini aldık. Daha sonra da taraf vekillerine verilen bir haftalık sürenin bitiminde taraf vekilleri beyanda bulunmuşlar ise beyanları da dikkate alınarak önceki bilirkişiler dışında mahkememizce resen seçilecek üç kişilik bilirkişi heyetine dava dosyasının tevdi edilerek tarafların iddia ve savunmaları konusunda rapor alınmasına. Arkadaşlar birkaç gün önce öğrendiğimiz kadarıyla üç kişilik bilirkişi heyeti seçilmiş ve Mahkeme tarafından bir ay içerisinde raporun hazırlanarak mahkemeye sunulması beyan edilmiş. Normalde bilirkişilerin en fazla üç ay içerisinde raporlarını sunmaları gerekir. Bir ay içerisinde de inşallah sunarlar raporlarını. Evet, burada bilirkişilerin ücreti takdir edilmiş. E, rapor geldiğinde, bakın burası önemli. Rapor geldiğinde taraflara tebliğine, yani bir ay içerisinde rapor gelirse rapor tüm sendika, sendikalara ve bakanlıklara e, tebliğ edilecek. Yani Aralık ayının e, ilk haftasında rapor verilse taraflara tebliğ edilecek. Taraflarca tebliğden itibaren iki hafta içerisinde rapora karşı beyanda bulunulmasına demiş ve duruşma arkadaşlar yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki günü saat on dört kırka ertelenmişti. Şimdi tabii bilirkişi raporuna taraflarca itiraz mutlaka olacaktır. Eğer bilirkişi raporu Özbüro İş Sendikası'nın çoğunluğu vardır şeklinde gelirse yirmi iki Aralık'ta bir karar verilebilir. Ancak bilirkişi raporu Özbüro İş Sendikası'nın çoğunluğu yoktur, yetkisi yoktur şeklinde bir sonuç olarak gelirse mahkeme bu sefer birinci rapor Özbüro İş Sendikası'nın lehineydi. İkinci rapor aleyhine olursa arkadaşlar tahminim bu sefer yeni bir üç kişilik bilirkişi heyeti seçilme ihtimali kuvvetli. Bunu da yirmi iki Aralık'taki duruşmada göreceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Yine biz mahkeme ve dava sürecini takip etmeye devam edeceğiz. Bu dava bitmeden toplu sözleşme imzalanmaz arkadaşlar. Yeni toplu sözleşme de imzalanmaz. Bu yönde de bazı şeyler duyuyorum. Hangi sendikaya üye olduğunuzun şu anda hiçbir önemi yok arkadaşlar. Eski haklarınızı almaya devam ediyorsunuz. Öncü Büro İş Sendikamıza üye olan arkadaşların da endişe etmelerine gerektirecek bir durum yoktur. Sendikamıza üye olmak isteyen arkadaşlarımız da gönül rahatlığıyla üye olabilirler. Biz onlara süreci her zaman takip ederek hangi tarihte, ne zaman ne yapmaları gerektiğini de bildireceğiz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.